Çözüm Spor futbol takımında oyuncuların futbol sahasında dağılımı yukarıda verilmiştir. Bir oyuncu kaleci, 4 oyuncu defans, 4 oyuncu orta saha, 2 oyuncu da forvet oyuncusudur. Çözüm Spor'un 11 tane yedek, 14 tane altyapı oyuncusu bulunmaktadır. Çözüm Spor'un oyuncu dağılımı ile ilgili aşağıdaki daire grafiği oluşturulmuştur. Oluşturulan daire grafiği ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Bakın harfler vermiş. Şekle baktığımızda, daire grafiğine baktığımızda harflerin açı olduğunu görüyoruz. O zaman önce açıları bir hesaplayalım. Hemen elimdeki verileri şöyle bir liste halinde yazayım. Kalecimiz 1 adet, defansımız 4 adet, orta saha o da 4, forvet 2. 4-4-2 oynuyorlarmış. Yedek oyuncularımız vardı 11 tane. Bir de altyapıdan 14 oyuncumuz vardı. Tamam. Daire grafiği yaparken ilk olarak verilerin toplamı hesaplanırdı. Toplayalım 4, 4, 2, 10 yapar. Üstteki 1 ekledim 11, 11 ekledim 22, 14 ekledim 36 yaptı. Çizgileri silelim. Kullanacağız burayı. 36. Tamam. Toplam 36 kişi ne kadarlık bir açıyı paylaşacaklar? Bir daire kadar. Yani 360 derecelik açıyı bu 36 kişiye paylaşıp kişi başına düşen açı değerini hesaplıyorum. Buradan da bölerseniz 10 derece olur. Demek ki her bir kişiye 10 derece düşüyor. Yazarsam o zaman kaleci ne olacak? 10 derecelik alanı alacak. Defans oyuncusu 40 derece. Her birini 10 ile çarpıyorum. Orta saha 40 derece. Forvet 20 derece. Yedek oyuncular 110 derece ve altyapı oyuncuları 140 derecelik alanı alacaklar. Tamam, hemen şeklimizi inceleyelim. Bir de harfler var. Harfleri de eşleştirmem gerekiyor. Altyapı hangi harfmiş? Bakın F harfi. Demek ki F harfi 140. A harfi kaleci. B harfi defans. Sırayla gidiyor galiba. C harfi evet orta saha. F forvet dediğimiz D harfi. Bir de yedek oyunculara da E demiş. Zaten altyapıya F demiştik. Tamam. Artık kaleci falan hikayesiyle işimiz bitti. Şuradaki iki değişkenle şıkları inceleyeceğiz. A şıkkı diyor ki C ve F açılarının toplamı 90'dır. Bakalım. C 40. F kaç? F de 20. Topla. Kaç yapıyor? 60 derece. Demek ki bu ifade yanlış. B şıkkı. F'den E'yi çıkarırsak 30 olur diyor. F kaç? 20. E kaç? E nerede? F bu F değil pardon. Yanlış yapmayalım. F açımıza bakacağız. F açısı şöyle göstereyim. Şu çizgilerimi siliyorum. Bir daha dikkatimiz dağılmasın. Tamam. Ne diyor? F açısından E açısını çıkar. F açısı neresi? 140. E açısı neresi? 110. Aradaki farka bakalım. 140 eksi şöyle yapıyorum.
140 eksi, bu hangi şıkkı? B şıkkıydı. 140 eksi 110 yapıyorum. Kaç çıktı? 30 derece çıktı. 30 demiş. Evet. B şıkkımız doğruymuş sevgili gençler ama diğer şıkları da inceleyelim. C şıkkı diyor ki B, C, D açıları E'ye eşittir. C şıkkı. B açımız kaç? 40 derece. C açımız kaç? 40 derece. D açımız kaç? 20 derece. Bunların toplamı E'ye eşittir diyor. E de 110. Eşit mi? Bakın 40, 40, 80, 20 ekle 100 yapar. C şıkkı da yine yanlış çıktı. D şıkkı diyor ki F ile B'nin farkı dik açının ölçüsüne eşittir. Yani F eksi B 90'dır demek istiyor. F kaçtı? 100. Eksi. B kaçtı? 40. Çıkar. 100 çıktı. Oysa 90 diyor. Bu da yanlış. Evet, sorumuzun cevabı B şıkkıydı. Yukarıdaki verileri ifade etmek için uygun grafik çeşitleri seçilecektir. Noktalı yere seçilen grafik daire grafik ise D, çizgi ise Ç, sütunsa S yazılacaktır. Buna göre noktalı yerler yukarıdan aşağı doğru sırasıyla nasıl doldurulmalıdır? Hatırlayalım. Eğer sütun grafiğini nerede kullanıyoruz? Karşılaştırmalarda. Çizgi grafiğini bir verinin artış azalışında, daire grafiğini bir bütünün parçalarını gösterirken. Tamam, inceleyelim. Erzurum'da kar yağdığından saatlere göre kar kalınlığı. Bak ne yapıyor? Saatlere göre bir veriyi takip ediyoruz. O zaman ne var burada? Çizgi grafiği. O zaman Ç yazıyorum. Maviyle yazayım, göresiniz. Ç diyorum. Bir telefon belleğinde müzik, oyun, rehber ve benzeri uygulamaların kapladığı alanların oranı. Bak bir bütün var, onu paylaştırıyoruz. O zaman nedir? Daire grafiği. O zaman D yazıyorum. Bir kırtasiyecinin satmış olduğu 1, 2, 3, 4, 5 ortalı defter sayılarının karşılaştırılması, zaten karşılaştırma diyorsa sütun grafiğidir. Cevap S. Yani cevabımız Ç, D, S olacak. C şıkkı doğru cevap oluyor. Bakın bu grafik türlerinde mesela en sondakini siz bu karşılaştırma diyor ya, bunu mesela farklı bir grafikle de gösterebilirsiniz. Şöyle örnek versem daha iyi. Mesela ortadaki. Siz bunu sütun grafiği de yapabilirsiniz. Bunu sütun grafiği yapabilirsiniz. Daire grafiği de yapabilirsiniz. Ama bunun için en uygunu daire grafiğidir. Çünkü bir bütünün parçalarını toptan görmenizi sağlar. Eğer bunları karşılaşmak isterseniz de sütun yaparsınız. Bundan dolayı. Ama bu sorumuzun cevabı ne oluyor? En uygunları sorduğu için C şıkkı oluyor. Yalçın Fen Bilimleri dersinde sigaranın zararları konulu bir slayt hazırlıyor. Yalçın sigaraya başlama nedenlerinin dünya genelindeki sayısını araştırıyor. Yalçın elde ettiği verilerin dağılımını daha iyi sunabilmek için bu verileri tablo ve grafiğe aktarmak istiyor. Yalçın'ın verilerine en uygun olan gösterim aşağıdakilerden hangisidir demek istiyor. Hemen hatırlayalım. Bakın biz sütun grafiği yaparken ne yapıyorduk? Genelde karşılaştırma yapıyorduk. Yani bir şey artıyor.
A ve B'nin birbirine göre karşılaştırması yapıyorduk. Çizgi grafiğinde bir veri oluyordu. Biz bunun artıp azaldığını çizgilerden bakarak görüyorduk. Daire grafiğinde ise böyle bir bütün vardı. Mesela seçim oluyordu. Biz oy alanların dağılımını görüyorduk, değil mi? Yani bir bütünün parçalarını gösteriyorduk. Buradaki hikaye baktığınızda da sigaraya başlama nedenleri, mesela özenti, arkadaş. Yani bir bütün var sigaraya başlama nedenleri diye. Onlar arasından bunların paylaştırılması, yani bir bütün paylaşma durumunu gösterdiğinden dolayı burada en uygun grafik daire grafiğidir diyoruz. Yukarıdaki grafikte bir öğrencinin hafta içi günlerde matematik dersine ait çalışma süreleri verilmiştir. Çizgi grafiğindeki verilerle oluşturacak sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Kolay bir soru. Direkt eşleştiriyoruz. Bakın pazartesi günü kaç? 30. Hemen sütun grafiğinde pazartesinin 30 olduğu yerleri arayacağım. A şıkkında pazartesi 20. Elendi. B şıkkında 30 doğru. C şıkkı 30. D şıkkı 40. Elendi. Salı günü kaçmış? 20. Salı 20 mi? A şıkkı zaten gitmişti. Salı 20 doğru. C şıkkı salı 40. Bu da gitti. Cevap B şıkkı çıktı. Ama diğer günleri de bir test edelim. Çarşamba kaç? 40 diyor. Çarşamba 40 mı? Evet. Perşembe 60. Perşembe 60 mı? Evet. Sonra cuma günü biraz düşmüş. Kaça denk gelmiş? 50'ye. Burada 50 mi? Evet. Aradığımız cevap B şıkkı. Yukarıdaki grafikte bir öğrencinin hafta içi günlerde matematik dersine ait çalışma süreleri verilmiştir. Çizgi grafiğinde yer alan verilerle oluşturulacak daire grafiği hangisidir diyor. O zaman bir daire grafiği oluşturalım. Biz kendi daire grafiğimizi oluşturacağız. Hemen önce verilerime bakıyorum. Pazartesi günü 30'muş. Salı günü 20. Çarşamba günü 40'a çıkmış. Perşembe günü 60'a çıkmış. Cuma günü son gün 50'ye düşmüş. Tamam, bunlar dakika değerlerimiz. Şimdi biz daire grafiğini dönüştürürken açılara dönüştürecektik. Bir dairede 360 olduğu için ilk yapacağımız işlem bu 360 dereceyi 200 dakikaya paylaştırıp bir dakikanın açı değerini hesaplamak. Hemen bölelim. 360 bölü 200 yapıyorum. Bir 0 bir 0 götürdük. 36'da 20 bir kere var. Bir kere 20 20. Çıkar 16. 16'da yok. Bir 0 ekle, bir virgül ekle, 160'da 28 kere var. Tamam, 1 dakika neymiş demek ki? 1 dakika 1,8'e eşitmiş. Şimdi buradan açıları artık hesaplayabilirim. 1,8 derece sevgili gençler. Şimdi ben 30 çarpı 1,8 yapıyorum. Buradaki 0 virgülü götürdü. 3 kere 18 yapacağız. 54 çıkıyor. Aynı işlem 20 çarpı 1,8 20 yazalım. Geri alayım bozulmasın. Ne yapacağız? 20 çarpı 1,8 yine virgülü götürdü. 2 kere 18 36 derece.
Çarşamba 40 çarpı 1,8 yapacağım. 0, 1 virgülü götürdü. 4 kere 18, 4 kere 10 40, 8 ile 32 72. 60 çarpı 1,8 yine aynı işlem, virgül gitti. 6 kere 10 60, 6 kere 8 48, 60 48 108 yapar. Kafadan yapamıyorsanız yazıp yapabilirsiniz. 50 çarpı 1,8 virgül gitti. 5 ile çarpacağım. 5 kere 10 50, 30 da oradan 40 da oradan geldi. 90 derece. Değerleri hesapladık. Açı değerlerini bulduk. Artık eşleştireceğiz. Bir defa Cuma 90'mış. Hemen Cumalara bakacağım. A şıkkında Cuma'ya bakın 90 derece. Bu olabilir. B şıkkında 68 gitti. C şıkkında 90 olabilir. D şıkkında 75 demiş. Bu da gitti. Tamam, başka bir güne bakalım. Pazartesi 54 olacakmış. Bakıyorum A şıkkında pazartesi 54, B şıkkında 52, C şıkkı da elendi. Cevabımız A şıkkıymış. Bir tane daha test edelim. Salı 36 mıymış bakalım. Evet, salı 36. Çarşamba 72 bulmuşuz. Bakın çarşamba 72. Perşembe 108 demişiz. Burada da 108 demiş. Bütün değerler yerine oturuyor. Cevabımız A şıkkı. Nokta nokta ifade etmede en uygun grafik daire grafiğidir. Yukarıdaki cümleyi doğru tamamlamak için noktalı yere aşağıdaki ifadelerden hangisi yazılmalıdır? Bakalım neydi? Sütun grafiği karşılaştırma. Çizgi grafiği bir verinin artış azalışı. Daire grafiği ise bir bütünün parçalarını göstermek için kullanılırdı. A şıkkı. Uçağın havalimanından kalkmasından itibaren aldığı toplam yolun zamana göre değişimi. Bak, bir verinin zamana göre değişimi. Ne diyoruz A şıkkı? Çizgi grafiği daha uygundur. B şıkkı. Gözlük kullanan bir hastanın gözlük numarasının zamana göre değişimi. Yine bir verinin değişimi var. Yine ne diyoruz? Bu da en uygunu çizgi grafiğidir. Bu arada şunu unutmayın. Bir grafiği başka grafik türlerinde de gösterebilirsiniz. Fakat bazen en uygun grafik türü mesela bu A ve B şıkkı için çizgi grafiğidir. Onun gibi. Mesela sen bunları sütun grafiğiyle de gösterebilirsin. Fakat en uygununu arıyoruz. C şıkkı. 120 sayfalık bir tüm dersler soru bankasında fen, matematik, sosyal bilgiler, Türkçe testlerinin sayfa sayısına göre dağılımı. Bakın bir bütünün dağılımını soruyor. O zaman burada ne diyoruz? En uygunu daire grafiğidir diyoruz. Cevabımız C şıkkıymış.